Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz beşinci sınıf milyonlar ve örüntüler konusu. Milyonlar konusuna geçmeden önce arkadaşlar birkaç tane önceki bilgilerimizi hatırlayalım. Rakam neydi? Rakamlar, doğal sayılar, doğal sayılar, bir de sayma sayılarının ne olduklarını hatırlayalım arkadaşlar. Sayma sayılar. Rakamlar dediğimiz sıfırdan başlayıp arkadaşlar üç, dört, beş, nokta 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 dokuza kadar giden sayılara arkadaşlar biz rakam demiş oluyoruz. Peki doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp doğal sayılarda nokta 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 sonsuza kadar giden sayılara biz doğal sayılar diyorduk. Sayma sayıları ise birden başlayıp birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılardır. Doğal sayılar ile sayma sayılarını birbirinden karıştırmayın. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sayma sayıları ise birden başlıyor. Şimdi şöyle bir örnekle milyonlar kısmını birazcık özetlemiş olalım. yüz yirmi altı, sekiz yüz kırk üç, sıfır seksen iki olsun. Bunların okunuşlarını yapabilmemiz için öncelikle bunları bölüklerine ayırıyorduk arkadaşlar. Sağdan sola doğru birler bölüğü diyorduk. Birler, sonra binler bölüğü diyorduk. Sonra milyonlar bölüğü diyorduk. Bunları bölüklerini ayırdıktan sonra okunuşlarını ise soldan sağa doğru yapıyorduk. Şimdi okuyalım. yüz yirmi altı. Buranın tamamını okudum. yüz yirmi altı milyonu ekliyorum. yüz yirmi altı milyon. sekiz yüz kırk üç bini ekliyorum. sekiz yüz kırk üç bin seksen iki bitti arkadaşlar. Şu birleri eklemiyorsunuz. Mesela bir örnek daha verelim. sekiz yüz kırk iki, altı yüz yetmiş üç, hatta altı yüz üç olsun. yüz iki. Yine aynı şekilde birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü diye ayırıyorduk. Okuyalım. sekiz yüz kırk iki milyon altı yüz üç bin yüz iki. Okunuşu bu kadar. Bazı sorularda da yazılışlarını verecekler, okunuşlarını isteyecekler bize. Mesela yirmi yedi milyon yirmi yedi milyon iki yüz elli bin sekiz. Şimdi arkadaşlar bunu yazarken de öncelikle yirmi yedi milyonu yazıyorum. yirmi yedi milyon iki yüz elli bin iki yüz elli bin sekiz. iki yüz elli bin sekiz şeklinde. Bunları üçerli üçerli bölüklerine ayırmıştık. Şimdi bundan sonra da basamaklarını ve basamak değerlerini bulalım. Mesela üç milyon altı yüz kırk sekiz bin iki yüz on üç olsun. Bunların basamaklarına yazacak olursak buradan başlıyorduk. Sağdan sola doğru birler basamağı, sonra onlar basamağı, sonra yüzler basamağı, yüzler basamağından sonra arkadaşlar binler basamağı, binler basamağından sonra on binler basamağı, on binler basamağından sonra yüz binler basamağı, yüz binler basamağından sonra da milyonlar basamağı diyorduk arkadaşlar. Bundan sonra on milyonlar, yüz milyonlar şeklinde devam ediyorduk. Bunlar basamakları. Peki basamak değerleri arkadaşlar dediğimiz kısım. Basamak değerleri. Birler basamağını bir ile çarpıyoruz. üç çarpı bir, üç. Onlar basamağını on ile çarpıyorum arkadaşlar. on ile çarptım. Yüzler basamağını yüz ile çarpıyoruz. Binler basamağını bin ile çarpıyoruz. Nokta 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 arkadaşlar devam etmiş oluyor. Şimdi bunların sorularını çözelim beraber. Bu kısmın sorularını çözmüş olalım. Evet arkadaşlar, sorularımızda birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda bir maraton koşusunda Fatih birinci, Ümit ikinci ve İsmail üçüncü olmuştur. Kürsüye çıkan koşucuların soldan sağa doğru forma numaralarının oluşturduğu dokuz basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen bakalım. Fatih birinci olmuş. Fatih'e birinciyi yazdım. Ümit ikinci olmuş. İsmail üçüncü olmuş. Bizden bu kürsüye çıkmış şekilde soldan sağa doğru okunuşunu istiyor. İkinci olan kimdi? Ümit. O zaman Ümit'in altına altı yüz elli dördü yazdım. Birinci olan Fatih'ti. Fatih'i de yazdım. Üçüncü olan İsmail'di. İsmail'i de yazdım arkadaşlar. Şimdi bunun okunuşunu istiyor benden. Üçerli bölüklerine ayrılmış. altı yüz elli dört milyon altı bin yedi yüz dokuz. Hangi şıkkımızda var? Bunlar yedi yüz gitti. altı yüz elli dört milyon. O zaman A şıkkımız doğru cevap olmuştur. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. <clears throat> Evet, ikinci soruda sekiz yüz yetmiş altı bir boşluk var. dört yüz on yedi sayısının okunuşu verilmiş arkadaşlar. Bize bu kutucuğun içine yazılacak olan sayıyı istemiş. Bakalım sekiz yüz yetmiş altı milyon. sekiz yüz yetmiş altı milyonu yazmış. altı yüz dokuz bin. O zaman buraya altı yüz dokuz gelmesi gerekiyor. Hangi şıkkımızda var? Denizli. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Üçüncüsüne bakalım. Okunuşu kırk sekiz milyon doksan bin beş yüz altı olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? kırk sekiz milyon arkadaşlar. Yani kırk sekizde başlaması gerekiyor. kırk sekiz milyon. Bunlar gitti arkadaşlar. kırk sekiz milyon doksan bin. Yani doksanı bulmamız gerekiyor. Burada doksan yok. Ama burada doksan bin beş yüz altı. beş yüz altı. Yani cevabımız arkadaşlar Ceyhan olmuş oldu. Devam edelim diğer sorularımızla. Evet, dördüncü sorumuza geçtik. Dördüncü soruda yukarıdaki abaküste altı yüz doksan sekiz milyon yedi bin yedi yüz kırk beş sayısı gösterilecektir. Buna göre boş kutucuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirilmelidir? Arkadaşlar bunları yerleştiriyorum. altı yüz doksan sekiz milyon yedi bin yedi yüz kırk beş diye yazdım. Şimdi boş kutucukları istiyor. Burası boş. Buraya kaç tane yazmam gerekiyor arkadaşlar? Boncuk eklemem gerekiyor. sekiz tane. Buraya sıfır tane. Buraya da sıfır tane. Toplamada sıfırın bir önemi yok ama yine yazalım. Peki buraya kaç tane yazmam gerekiyor? yedi tane. Peki en son kısma beş tane. Bunların toplamını istiyor. Toplayalım. sekiz ile yediyi topladım. on beş. beş ile topladım. yirmi. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Evet, beşinci soruda yedi yüz yirmi dört milyon beş yüz otuz iki bin sekiz yüz yirmi bir sayısının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde, şuraya dikkat edin arkadaşlar. Birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sekiz yüz yirmi bir milyon oldu. beş yüz otuz iki bin yedi yüz yirmi dört. O zaman cevabımız Denizli.
Altıncı soruya bakalım. on beş milyon dört yüz otuz beş bin yüz elli iki sayısının on milyonlar basamağı ile arkadaşlar. Burası birler basamağı, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar basamağı ile yüzler basamağındaki rakamın sayı değerleri toplamı demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman on milyonlar basamağındaki sayı değerimiz bir. Peki yüz binler basamağı dediğimiz kısım arkadaşlar dört. Bunları toplarsam cevabımız beş olacaktır. Devam edelim. altı. Evet, yedinci sorumuza geldik. <clears throat> Diyor ki yukarıda her bir kartta sayılar yazılmıştır. Her bir kart bir bölüyü temsil ettiğine göre bu üç kartı yan yana koyarak yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Şimdi burada en büyükleri bulabilmemiz için en büyük sayıyla başlamamız gerekiyor. Peki burada başladığımız zaman sekiz yüz sekiz mi, sekiz yüz seksen sekiz mi yoksa sıfır seksen sekiz mi en büyük? Önce ona karar vermemiz gerekiyor. sekiz yüz seksen sekiz hepsinden büyük olduğu için sekiz yüz seksen sekizle başlamam gerekiyor. Başladım sekiz yüz seksen sekiz. Peki neye devam etmem gerekiyor arkadaşlar? sekiz yüz sekiz mi büyük, sıfır seksen sekiz mi büyük? sekiz yüz sekiz daha büyük. En sonunda sıfır seksen sekiz kaldı. Yani yedinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Devam edelim sekizinci sorumuzla. <clears throat> sekizinci sorumuzda da yetmiş iki milyon üç yüz altı bin sekiz yüz kırk dokuz sayısının milyonlar basamağı ile onlar basamağındaki rakamların basamak değerleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisidir arkadaşlar? Basamak değerlerini istemiş. Unutmayın. Milyonlar basamağı ile. Milyonlar basamağımız burası değil mi arkadaşlar? Üçerli üçerli gruplandırdığımız zaman milyonlar basamağı bu. Yani iki milyon olması gerekiyor. Şıklara baktığımız zaman iki milyon hangisinde var sadece? Ceyhan'da. Ama devam edelim. Onlar basamağında. Onlar basamağında dört var. Bunun basamak değeri onlar basamağını on ile çarpıyorduk. Çarptığımız zaman kırk. Milyonlar basamağını ise milyonla çarpıyorduk arkadaşlar. Yani iki milyona kırk milyon olmuş oldu. Devam edelim dokuzuncu sorumuzla.
Şimdi arkadaşlar dokuzuncu sorudan sonra örüntüler kısmına geçmiş oluyoruz. Peki örüntüler neydi? Belli bir kurala göre artan ya da azalan sayı dizilerini biz örüntü demiş oluyoruz. Yani belli aralıklarla, oranlarla artacak ya da azalması gerekiyor. dokuzuncu soruda verilen şekil örüntüsünün sekizinci adımındaki daire sayısıyla üçgen sayısının toplamı kaçtır? Biz şuraya yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi daire sayısı, üçgen sayısı diyorum arkadaşlar. bire baktığımız zaman birinci adımda kaç tane daire var? Bir tane. İkinci adımda iki tane. Üçüncü adımda üç tane. O zaman sekizinci adımda kaç tane olacak arkadaşlar? Sırayla gittiği için sekiz tane olacaktır. Peki üçgen sayısına bakalım. Birinci adımda iki tane. bir, iki. İkinci adımda bir, iki, üç, dört tane var arkadaşlar. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Fark ettiyseniz ikişer ikişer artıyor. İkişer ikişer artıyor. O zaman ben bunu iki artırırsam sekiz. iki artırdım on. iki artırdım on iki. iki artırdım on dört. iki artırdım on altı. sekizinci adıma kadar gidiyorum. Ve bunların toplamını istemiş soru bize. Toplarsam sekiz ile on altıyı yirmi dört olarak bulmuş olduruz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz diğer bir sorumuzla. Evet, onuncu sorumuza geldik. onuncu sorumuzda da yine yukarıda verilen adımlar sırasıyla farklı bir sabit olan sayı örüntüsünde K, L ve M sayılarının toplamı kaçtır demiş. Buraya baktığımız zaman kaçar kaçar artarak gitmiş. dörtten ona, ondan on altıya, on altıdan ise yirmi ikiye çıkmış. Yani bunlar arkadaşlar altışar altışar artmış. Altışar altışar arttığı için yirmi ikiden sonra ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? yirmi ikiye ne eklemem lazım? altı eklemem lazım. Devam edelim. O zaman yirmi ikiye altı eklersem ben ne olacak arkadaşlar şurası? yirmi sekiz. Peki yirmi sekize altı eklediğim zaman arkadaşlar otuz dört. Peki otuz dörde artı eklediğim zaman kırk. Bizden bu K L M'nin toplamını istiyor. Toplayalım. yirmi sekiz, otuz dört ve kırk. Bunları topladığım zaman on ikinin ikisi elde var bir. üç, iki, beş, dört, dokuz, bir de elde on. Yani yüz iki olarak bulmuş olduk. Devam edelim on birinci sorumuz ile.
on birinci sorumuzda da yukarıda verilen örüntünün herhangi bir adımındaki kare sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bundan sonra şuna bakıyoruz. Birinci adımda bir tane var arkadaşlar. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş tane var. Peki üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Kaçar kaçar artıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz hep dörder dörder artmış. O zaman biz şöyle birazcık yazalım. Şıklardan hangisini elde edeceğiz? dokuza dört ekledim arkadaşlar. on üç. on üçe dört ekledim. on yedi. on yediye dört ekledim. yirmi bir. yirmi bire dört ekledim. yirmi beş şeklinde. E hangisini buldum? yirmi bir. O zaman yirmi biri elde etmiş oluyorum. Bunu da geçelim. Son sorumuz on ikinci soru. Kumbarasında beş lira olan Nur, Nurşen her hafta kumbarasına üç lira eklerse on üçüncü hafta sonunda kumbarasında kaç lira olur? Birinci hafta, ikinci hafta üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bizden on üçüncü haftayı istiyor. İlk önce kumbarasında beş T L varmış arkadaşlar. Birinci hafta üç T L eklerse ne olacak arkadaşlar? sekiz T L olmuş olacak. İkinci hafta arkadaşlar üç ekledik on bir, üç ekledim on dört, üç ekledim on yedi, üç ekledim yirmi, üç ekledim yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, üç ekledim otuz iki, üç ekledim otuz beş, üç ekledim otuz sekiz arkadaşlar, üç ekledim otuz sekize kırk bir, üç eklersem kırk dört olarak bulmuş oluruz. O zaman on üçüncü haftanın sonunda kumbarasında kırk dört lira varmış. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.